Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi ağzında salya tümörü olan canımız kirloşumuz vardı. Arkadaşlar kirloşumuzu en son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştük. Tümör ameliyatını oldu. beş gün sonra da ağzındaki dikişler için ameliyat olmuştu yavrumuz. Boğazı apse yaptı, çürüyor arkadaşlar. Bir yandan ilaçlarına devam ediyoruz. Antispreyine ve haplarına. Ee, arkadaşlar <coughs> bugün Selma ablamız mamamızdan da bir tepsi mamamız kalmıştı. Kirloşumuzun ise yarın sabah verecek tavuğum dahi yoktu. Şöyle şu gördüğünüz kalmıştı. Bugün hem kirloşumuzun iki günlük daha tavuğunu aldım. üç bin T L bir desteği oldu Selma ablamızın. Ee, ondan sonra arkadaşlar yine kör olmak üzere olan bebeklerimizin bir yandan şöyle kremlerini alıyorum. Bit, e, o da bitmek üzereydi. Bir tane böyle aldım arkadaşlar. Bir de parazitleri devam eden çocuklarımız var. Arkadaşlar ona da onlara da kontilini aldım. Şimdi kirloşumuzun da dediğim gibi iki günlük daha tavuğunu aldım. Arkadaşlar Allah aşkına bakın, hala yetişmeye çalıştığım canlar var. Paraziti devam eden çocuklar var. Hangi cana yetişeceğimi şaşırdım arkadaşlar. O canlara da ilaç götürmeye, yetiştirmeye çalışıyorum. Allah aşkına ne olur başımdaki belayı, iftirayı bilmiyor musunuz arkadaşlar? Tüm canlarla perişan kaldım. Bu çocuk ise tavuktan başka hiçbir şey tutamıyor. Boğazı hapse yaptı, çürüyor. Mamam dahi bitmek üzereydi. Şöyle mamamı da aldım arkadaşlar. Bir tepsi mamamız vardı yoktu. Kalanla da arkadaşlar zaten zerre desteğim yok. Bir de kezbanımız var. Kezban Hanım, Allah ondan da gani gani razı olsun. O da bugün bana elindeki yokuyla beş yüz T L destek oldu. Arkadaşlar Allah aşkına tüm canlarla perişan kaldım. Daha birçok hayvanımızda arkadaşlar parazit dökmeye devam ediyor. Kör olmak üzere olan canlarımıza ise damla krem yetiştirmeye çalışıyorum. Kontil yetiştirmeye çalışıyorum. Bu çocuğun ise iki günde bir tavuk bakiyemiz var. altı yüz T L. Arkadaşlar bir hayvan düşmanı tarafından iftiraya uğradım. Başımdaki belayla mı savaşayım? Bu canlara, bu canlara mı yetmeye çalışayım? Zaten sesimizi duyuramıyorduk Allah aşkına. Beni görmezden gelirseniz de ben bunca canın derdiyle tek başıma ne yapacağım arkadaşlar? Ne olur destek olun.